Çok teşekkür ederim.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin cümlemize.
Allah işinizi rast getirsin.
Öncelikle bu geride bıraktığımız seçimin Türkiye'ye, Hakkari'ye hayırlı olmasını diliyoruz.
Valla şeyimiz fazla yok ya.
Wextê sê heyva cayekî 10 roja jî wextê me planlamayê çêke em nav miletê geriyan heye sê heyva cayekî jî.
PKK'yı, Kürt halkının gücünü kimse test etmeye kalkışmasın. PKK, Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu güller bahçesine çevirmek için ortaya çıkmış bir barış ve halk hareketidir. Ve Kürt halkının gücünü test etmek isteyenlere buradan bir çağrı yapmak istiyoruz. Eğer PKK Türkiye'yi güller bahçesine çevirmek istemeseydi, PKK'nın öyle bir gücü var ki PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.